Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şimdi bizim yeni sezonumuz başladı. Bir öncekinde de buz ve ateşle alakalı olarak bir aksiyon almıştık. Şimdi ise yılan haftası veya yılı olarak kabul edilen çeşitli bu yurt dışında biliyorsunuz egzantrik nasıl derler kutlamalar ve özel günler var. Bu da onlardan bir tanesi olduğundan dolayı bize yılan haftasıyla diyelim biz onunla alakalı olarak bir skin, kıyafet, kostüm kombinasyonu gelecek. Bunlardan bir tanesini bize altın değerinde olarak görmüş olduğunuz gibi büyük koruyucuyla getirdiler arkadaşlar. Şimdi burada görmüş olduğunuz gibi bulutun üzerinde geliyor. Bir yılan var. Yılan daha sonrasında büyük koruyucunun etrafına dolanıyor ve kuyruğuna da içtiği artık su mu diyelim, iksir mi diyelim, onu da takıyor ve veya beline de doluyor olabilir ki bakalım. Evet, beline koymuş, kuyruğu değilmiş. Burada güzel, değişik, aksiyonlu bir altın değerinde kıyafet veriyor. Daha sonrasında tabii bunun diğer kostümleri de gelecek. İlerlediğimizde de zaten genellikle bize standart olarak verdiği şeyler var. Bir tane savaş kitabı vermiş ki geçende de yine aynısını vermişti arkadaşlar. Bakalım önemli olan bizim için sonlarda neler vereceği. Bize asıl <laughs> gerekli olan şeyler onlar. Aralarda iksir ürünleri bilmem neler ıvırlar zıvırlar zaten veriyor. Bu arada aşağı bölümde ben şeyi göremedim henüz. Evet, kahraman iksiri vermiş, güç iksiri vermiş, araştırma iksiri, kaynak iksiri, inşaatçıya dair bir şey var burada. Saat kulesi, eğitim iksiri. Evet arkadaşlar, genellikle inşaat üstüne dayalı birazcık bize böyle iksirlerle dolu bir şey getirmiş. Burada bir tane yukarıda büyük kitabımız var. Onun dışında ilerlediğimizde baktığımızda inşaatçı iksiri var. Yine bir tane vermiş. Belki aşağıda bir tane daha verebilir diyecektim ama maalesef yine iki tane kahraman iksiri ve bir tane de inşaat kitabımız, kahraman iksiri dedim, çok özür dilerim. Kahraman kitabı ve inşaat kitabı bizim karşımıza geliyor. Şimdi biz burada altın biletimizi direkt olarak etkinleştirelim ve hemen buranın bir startını vermiş olalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk bize zaten ekstra puan verdiği için ilk dokuz sırayı biz her türlü alabiliyoruz. Kostümümüzü aldık. Buradaki eğitimlerimizi aldık. Bir taş yardım vesaire. Şu ıvır zıvırları bir alalım. Şimdi arkadaşlar bunları diğer hesaplarımızda da açacağız. Ama hesapları açmadan önce malum haliniz şu an <laughs> biliyorsunuz ki iksir kaynaklarımız daha doğrusu dolu. Onları da bir şekilde boşaltmamız gerekiyor ki saldırı yediğimizde bunlar eriyip gitmesin. Allah'tan şu anda beş tane işçi bende boşta. Aşağılara bakalım şimdi bizde boşta neler var yükseltmemiz gereken. Şimdi inşaatçı kulübelerimizin son seviyeleri gelmiş. Aslında bunları hepsi son seviye mi acaba? Ona bir bakalım. Bakalım bu bunun iki seviyesi varmış. Yeşil olanların iki seviyesi var zaten. Şu anda bir, iki, üç tane bu inşaat kulübeleri, onları da yükseltebiliriz ama açıkçası şu an benim için önemli olan savunmalar arkadaşlar.
Ağır savunmalarımız bu bizim zaten ana köyümüz olduğu için direkt burada nelere bakabiliriz diye bir göz geçirelim İsterseniz. Araştırmamız var, araştırmamız var. Araştırmayı unutmayalım. Araştırma bizim için en önemli şeylerden bir tanesi. Bunları zaten destekle alıyoruz. Hiç büyütmeye gerek yok. Geri çağırma büyüsünü boş ver. Burada bir yirmi milyon yedi yüz dediği. He, bunlara çok para gidecek şu anda arkadaşlar. İndirime girmedi. O yüzden biz şöyle bir şey yapabiliriz. İksirler durabilir aslında. Ya da ya da ya da burayı bir es geçelim. Şimdilik en azından araştırmayı es geçelim. Dediğimiz gibi bize yükseltmeler önemli olduğundan dolayı direkt onlara bir bakalım. Biz burada şarjları muhtemelen yapacağız. Çünkü diğer görmüş olduğunuz gibi bomba kuleleri, çoklu okçu kuleleri ve seken toplarımızı şu anda fullledik. Bu kardeşlerimize henüz daha yükseltme gelmedi ama bunlar da gelecek. O yüzden biz bunları şu anda bekleteceğiz. Aşağıda neyimiz var? Büyücü kulelerimiz var ama büyücü kulelerini de fulllediğimiz için bunların da şarjları mevcut arkadaşlar. Yani biz burada şunu yapabiliriz. Bir tane işçimizi kalkıp şu kardeşimizle yükseltelim çünkü artık bu da bizim işimize yarayacak. Onun dışında da geri kalan baboşlarımızı da şuraya bir tane on milyon buna, bir tane on milyon buna ve on milyon kaldı mı kalmaz mı? Onu da şuna verdiğimiz takdirde en azından sondan bir önceki levele kadar bunları yükseltmiş olacağız arkadaşlar. Burada zaten fulldü. Bunları şarja yükselteceğim için şu anda onların şarjlarını bekletebilirim. Sadece burada bir tanesinin şarjına verdim. O yükseltmeye devam ediyor. En azından burada biz ne yapmış olduk? Kesinlikle altınlarımızı değerlendirmiş olduk. Herhangi bir saldırı vesaire yediğimizde bizi koruma altına alsın arkadaşlar. Ondan dolayı bu şekilde kullanmak benim için en mantıklısı diye düşünüyorum. Şu anda bir tane bizim ee, neyimiz kaldı? İşimiz kaldı. Bu arada benim duvarlar geride kaldığı için bunlara şimdi baktığımızda kaç para isteyecek ona bakalım. altı milyon üç yüz. Bunları aslında birazcık bekletebiliriz. Niye? Çünkü oynadıkça zaten devam edecek biliyorsunuz. Oradan bize verdiği ödüllerle direkt onları halledebiliriz. Hiçbir problem yok. Daha ucuza gelmiş olacak. İndirimler geliyor ya arkadaşlar. Onlarla yaparız. Hiç problem değil. Onun dışında şöyle bir şey yapabiliriz. Araştırmaya gireriz. Araştırmadan yine biz verelim bir şey yükselsin. Ejderimizi yükseltmişiz. Bebek ejderimiz var. Bebek ejderi ben çok kullanmıyorum. Arkadaşlarımız da çok kullanmıyor. Genelde iksir yardımları daha çok alınıyor ve onlarda da burada görmüş olduğunuz gibi hepsi zaten kullanılan bütün her şey olduğundan dolayı, yani full olduğundan dolayı benim açıkçası istediğim şey neleri öncelikle büyütmek olduğundan dolayı vallahi burada hep benim kafam karışıyor arkadaşlar. O yüzden önce bu tarafımı bitirsem, kara iksir tarafını mı bitirsem onu bilemiyorum. Ama burada yapacağım şey bence süper okçularımız gayet iş yapıyor. Destek istendiği zaman en azından bunlar birazcık daha iş yapar hale gelirse bizim için daha iyi olacak diye bunu verebilirim. En azından sekiz gün diyor. Bunun yükseltmesini bitirdiğimiz takdirde daha iyi hareket edebiliriz. Gördüğünüz gibi burada on dokuz milyon iksirimiz kaldı. Kalsın, önemli değil. Kara iksirimiz var. Bir tane de işçimiz var. Ee, burada neyimiz vardı? Ben bir şey daha yükseltecektim arkadaşlar. Yükseltmelerim devam ediyordu ama aynen öyle.
Okçu kraliçeyi şu an kullanmıyorum. Hava saldırısı yaptığım için direkt olarak okçu kraliçeye de bunu verdiğimiz takdirde işlem tamam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on numara beş yıldız. Bu arada ödüllerimiz de arttı. Şunları da bir toplayalım. Mesela gördüğünüz üzere orada bize bir tane kitabı da verdi. İstesek şu anda biz kitapla sekiz günlük direkt başlamış olan okçuyu bitirebiliriz. Ama bunu ilerleyen süreçlere bırakıyorum ki süresi olan yükseltmeler daha fazla. Burada golem var. Gerçi daha onun için erken ama görmüş olduğunuz gibi çırak koruyucunun yükseltmeleri olacak. Bunlara bunu kullanmak için bekletiyorum arkadaşlar. Evet, burada yapacağımız çok fazla bir şey kalmadı. Bütün işçilerimiz şu anda dolu. Başka yapacağımız hiçbir şeyimiz yok. Yükseltmeye dair herhangi bir şeyimiz veya hızlandırmaya dair herhangi bir şeyimiz olmadığı için şu anda burayı bu şekilde bırakıyoruz ve sağ tarafa geliyoruz. Buna hadi dediğimiz zaman zaten bu tarafa bizi geri getiriyor. Buraya muhtemelen benim tahminim gelecek yakında bir etkinlik olacaktır arkadaşlar. Biliyorsunuz her sezon zaten bir etkinlik muhakkak geliyor ve bu etkinlikle beraber bize son zamanlarda bir hayli önümüze sunulan bu ekipmanlar var. Özellikle Barbar Kral'ın böyle yılan ekipmanı gibi değişik bir ekipmanı var. Hani ee, şu anda Kraliyet Şampiyonluğu'na gelen elektro çizme gibi muhtemelen o tarz bir ekipman bu sefer yılan ortaya çıkartan, sürekli böyle yılan üreten bir ekipman gelecek diye biliyoruz. Tabii ki dün canlı yayınımızda bunu birazcık inceledik ama tam anlamıyla bu gelir mi gelmez mi açıkçası bilemiyoruz arkadaşlar. Supercell'in biliyorsunuz ki maalesef hani aklına yakalamak gerçekten çok zor. Ondan dolayı görmüş olduğunuz gibi şu anda yeni sezonumuz geldi. Hepimize hayırlı olsun ama asıl bekleyeceğimiz şey bizim için etkinlik. Yani etkinlik geldiğinde bizlere çok değişik şeyler getirecekler. O zaman da zaten eksiklerimizi, gediklerimizi oranın sayesinde biraz daha halledebileceğiz ve ayrıyetten de yeni bir ekipman sahibi olacağız. Ondan dolayı sabırsızlıkla asıl olarak biz etkinliği bekliyoruz arkadaşlar. Çünkü sezona zaten her yay yaşadığımız bir şey olduğu için artık buna alıştık. Şimdi lig savaşlarımız başlayacak arkadaşlar. Videoyu şayet izlediyseniz, buraya kadar geldiyseniz öncelikli olarak size şunu söylemek istiyorum. Mutlaka abone olun ve bildirimleri açın. Çünkü biz genellikle canlı yayınlarda daha aksiyonlu klan savaşları, lig savaşları gerçekleştiriyoruz ki bu ay lig savaşlarımızı canlı olarak mutlaka, hani bir aksilik olmazsa tabii bazen sıkıntılar yaşayabiliyoruz ama bir aksilik olmazsa full olarak yedi maçı da canlı olarak akşamları gerçekleştireceğiz. Ondan dolayı sizler de bunlara katılıp güzelce eğlenebilirsiniz. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu köyümüzde canavar gibi burayı hallettik. Acaba diğer köylerimizde ne yapabiliriz? Şimdi onlara bir bakalım isterseniz. Burada da zaten aslında yapılabilecek çok fazla bir şey yok arkadaşlar. Altın bileti etkinleştir dediğimiz zaman Süper Aydın'dan bir altın bilet var. Allah Allah, gerçekten mi? Al hop, altın biletimizi de etkinleştirdik burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine buraya da aynı şekilde bizim çatır çutur bütün ekipmanlarımızı verdi ve buraya da bunları almış olduk. Aslında şöyle bir şey yapabiliriz. Burada da gerçekten çok büyük sıkıntılı böyle birikti paralar. üç tane de işçimiz boşta. Hani bunu nereye değerlendirebiliriz diye düşünüyorum. Burada üç tanesini direkt mi değerlendirsek, başka bir şey mi yapsak açıkçası onu bilemiyorum arkadaşlar. Çünkü burada belediye binasını bile fullledim ben. Belediye binası bile yüksek. Hani zaten burada Direkt olarak hatta şöyle bir şey yapabiliriz. Evet. Evet. Şöyle bir şey yapabiliriz. Bunların zaten kısa sürüyor arkadaşlar. Direkt şunu ve şunu da verdiğimiz zaman direkt olarak bunların da en azından şarjlarını ilerletmiş oluruz. Bizim de işimize yarar. Ve son bir tane işçimiz kaldı. Burada iksire dair sekiz gün var burada. Zaten onu ona kullanamayacağız. Kara iksirimiz var. Kara iksir burada yeterli değil miydi? Yok, iki gün diyor. Tamam. Sıkıntı yok. Burada neyimizi yükseltiyormuşuz? Biz de sekiz gün diyormuş. Hmm, elektro ejderimiz. Tamam, hiç önemli değil. sekiz gün o hiç önemli değil arkadaşlar. Onu kullanmıyoruz. Biz burada şöyle bir şey yapalım. Buranın da duvarları çok fena geride olduğundan dolayı bütün iksiri duvara mı bassam, böyle mi tutsam, açıkçası benim kafamda kalan bu. Ama buradaki süper şarjlarımız da var. Buradan bir tane süper şarj verebiliriz. Hazır onun süper şarjını vermişken aslında bu kardeşimizin de bir tanesinin süper şarjını da verebiliriz. Ama bir tane işçimiz de işte boşta kalmış olacak. Daha doğrusu boşta kalmamış olacak. Bu da bizi büyük bir sıkıntıya sokacak <laughs> arkadaşlar. Çünkü ben arada savaş yaptıkça, ganimet biriktikçe duvarlara destek atıyorum. Duvarlara destek attığım için de ki sekiz günde biz iksir biriktiririz arkadaşlar. Öncelikli olarak şu duvarları ben buradan bir gitsin. Hiç önemli değil. altı milyon, yedi milyon, sekiz milyon bizim için önemli değil. Biz zaten bu rakamları her türlü oyun içerisinde elde edebiliyoruz. Ondan dolayı da bizim için burada en önemli şeylerden bir tanesi yükseltmelerimizi bir an önce bitirmek, kendimizi savaş alanında daha iyi bir pozisyona getirmek. Gördüğünüz gibi arkadaşlar zaten burada hiç daha bir daha aynı şeyleri anlatmanın mantığı yok. Biz sezonu bir merhabayla karşıladık. Şimdi bundan dediğim gibi öncelikli olarak daha önemli olan şey etkinlik. Bakalım etkinlik nasıl bir şey gelecek? Nasıl ödüller gelecek? Hani madem bir bayram bu ve bu bayramı kutlarken bize nasıl kıyaklar yapacaklar? Bizim asıl merak ettiğimiz şey bu arkadaşlar. Bakalım biz bu etkinlikte nasıl mutlu olacağız? Bizi nasıl bir bayram hediyesiyle <laughs> mutlu edecekler? Hep birlikte göreceğiz. Böylelikle de bu videonun sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Şayet buraya kadar sıkılmadan izlediyseniz bu videoya bir beğeni atarsanız beni gerçekten çok mutlu etmiş olursunuz. Kanala abone olarak biliyorsunuz ki bundan sonraki videoları ve canlı yayınlarımızı da takip etmiş olursunuz ki bunun için de bildirimleri açmayı unutmayın mutlaka. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Loading, loading, track with the lyrics like I'm bowling, bowling. Keep pushing on, keep rolling, rolling. Didn't wanna listen, but I told him, told him one more time, you're.